Herkese merhabalar. Benim değerli takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev içerisinde olan çiçeklerimin son hallerini paylaşacağım. Bakımları ile ilgili sizlere kısa olarak bilgiler vermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi çiçeklerim hepsi çok güzel gözüküyorlar. Menekşelerim her tarafından dolu dolu güzel çiçeklenme. Bakar mısınız ne kadar güzel, sağlıklı ve çok güzel bir çiçek. Çiçek yapısına bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel büyük boy. Özel tür menekşe. Bu menekşem yeni çiçeğini açmaya başladı. İlk çiçeği. Diğer menekşelerim de aynı şekilde çok güzel yoğun bir çiçeklenme. Hiç durmadan hep çiçek açıyorlar. Yeni tomurcuklar çıkmaya başlıyor. Bakın bu menekşem yine tomurcuk çıkarmaya başladı. Gül menekşem biraz yıpransa da bakın dipten dipten o kadar güzel yoğun tomurcuklar geliyor. Bu menekşemi çok seviyorum. İnanılmaz çok güzel görseli var. Bakar mısınız arkadaşlar? Çiçek yapısı çok farklı ve çok güzel. Özel tür menekşe bu da. En çok menekşemin çiçeklerinin uçlarını çok seviyorum. Tırtırlıdı. Mavi kızım yine coştu. Bu bir sap arkadaşlar. Bir sapın üzerinde ne kadar güzel çiçek olduğunu görebiliyorsunuz. O kadar güzel çiçek açmış ki bakın tomurcuklarının çoğunluğuna bakın. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Çiçek açtığı zaman yoğun bir çiçeklenme oluyor. Aynı şekilde beyaz mor karışıklı güzelliğim, pembe kızım. Hepsi çok güzel, sağlıklı gözüküyorlar. Diğer çiçeklerim, orkidelerim sağlıklı gördüğünüz gibi. Salon çiçeklerim formunu koruyorlar. Hepsi çok güzel, koyu ve sağlıklı. Daha önceden hiç paylaşmadığım burada 4 tane fide menekşem var. Bu iki tanesi çiçek açmadı. Bu iki tanesi güzel çiçek açmaya başladı arkadaşlar. Bu fide bir menekşe. Bir yıl olmadı. Bu şekilde güzel çiçek açmaya başladılar. Ben sonbaharda yapraklar almıştım. O yapraklardan çoğalttığım menekşeler. Menekşe yaprağından nasıl çoğaltılır? Bununla ilgili de videolar paylaşacağım sizlere. Kısa bir sürede çiçek açması için. Bu şekilde çiçeklerim hepsi çok sağlıklı gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi. İlk önce ben menekşelerimden başlamak istiyorum. Menekşelerimiz nasıl bakmamız gerekiyor ki bu şekilde sağlıklı ve yaprakları güzel ve yoğun bir çiçeklenme, sürekli çiçeklenme. Menekşelerimizin ilk önce en çok dikkat edeceğimiz toprağı, saksı ölçüsü ve bol ışık arkadaşlar. Bu üçüne dikkat ettiğimizde menekşelerimiz bakın bu şekilde fide menekşelerimiz de çok güzel çiçek açmaya başlıyorlar.
Toprak torflu bir toprak, bol vitaminli ve kaliteli bir toprak olmalı. Toprağımız güzel değilse de menekşelerimiz bu şekilde güzel çiçek açmaz arkadaşlar. Biz ne kadar kür verirsek verelim, besin verirsek verelim, menekşelerimizin toprağı güzel değilse de hiçbir şekilde güzel çiçek açmaz arkadaşlar. Toprağına çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olarak saksı ölçüsü çok önemli. Saksılarınızı küçük tuttuğunuzda bakın bu şekilde menekşeleriniz yoğun çiçek açabiliyorlar. Ne için küçük saksıları tercih ediyoruz? Büyük saksılarda arkadaşlar menekşelerimiz sadece köke çalışıyor. Çiçeğine değil, köke çalışıyor. Kökünü uzattıkça toprağın çoğunluğuna nemi de çok oluyor toprakta. Biz su verdiğimizde toprakta nem çok oluyor. Köklerini çürütebiliyor. O yüzden menekşelerin kökleri çok ince kökleri olduğu için küçük saksıları tercih ediyorlar. Saksı ölçüsü, en büyük saksı ölçüsü 8 ve 9 santimli olmalı. Bakın bu bir fide menekşe. Sonbaharda yaprak almıştım. Yapraktan çoğalttım fide menekşeler. Bakar mısınız ne kadar güzel tomurcuklar ve yoğun çiçeklenme. Bol ışık duran bir yerde olmalı. Sabah güneşini alsa daha güzel oluyor. Tül perdenin arkasından gelen süzülen bir güneşi görse daha sağlıklı büyüyecek menekşeleriniz. Yaz aylarında dikkat etmeniz gerekiyor. Yaz aylarında havalar ısındıkça, sıcaklaştıkça mite hastalığına bulaşabiliyor. Mite hastalığına da sadece menekşelerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Göbek kısımlarında küçük yaprakları hiç büyümeyen de gelişimi durduğunda mite hastalığına bulaşmış oluyor menekşeleriniz. Menekşelerinizi mite hastalığından nasıl koruyabilirsiniz? Mite hastalığını sadece ilaçla koruyabilirsiniz. Arap sabunuyla denemeyin arkadaşlar. Menekşelerinizi mahvedebilirsiniz. Menekşelerimin güzelliğine bakar mısınız? Çiçek yapısına karışık bir tür. Çok güzel renkli bir tür. Gördüğünüz gibi menekşelerim sürekli çiçekte. Benim eski takipçilerim biliyor. Her zaman paylaşıyorum, bilgiler veriyorum sizlere. Barış çiçeği ile ilgili söyleyeceklerim geçen videomda da paylaşmıştım. Yeni gelen takipçilerim için yine söylemek istiyorum. Barış çiçeği ışığı çok seviyor, güneşi sevmiyor. Nemli bir ortam çiçeğiydi. Saksısını küçük seviyor. Bu üçüne dikkat ettiğinizde barış çiçeklerinizin yaprakları bakın bu şekilde koyu ve sağlıklı olacak. Burada bir güzelliğim yaprağı güzeli. Çok kolay tutan ve çok hızlı bir şekilde büyüyen bir çiçek yaprağı güzeli de.
Çiçeklerim bu şekilde. Şimdi orkidelerle ilgili kısa olarak bilgiler paylaşayım sizlere. Orkidelerim çok güzel, sağlıklı, yaprakları sert, hava kökleri de aktif bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel, sağlıklı. Ben her hafta hava köklerinin üzerine su püskürtürüm. Bir kere vitaminli su püskürtürüm ki diğer haftasında vitaminsiz sade bir su püskürtürüm arkadaşlar. Bu şekilde hava köklerini nemli tuttuğumuzda çok güzel, sağlıklı, aktif bir şekilde çalışmış oluyor. Hava kökleri ne için önemli? Hava kökleri orkidelerinizin gelişimi için önemli. Çünkü hava kökleriyle birlikte havayla temas kurduğunda çiçekleriniz bu şekilde güzel çiçek dalı boğumlarından yeni dal çıkarabiliyor. Güzel çiçek açabiliyor. Benim orkidelerime bakar mısınız? Ne kadar güzel, yaprakları sağlıklı, koyu. Hepsini bu şekilde bakıyorum. Vitaminli sularla 20 günde ayda bir kere suluyorum. Ama vitaminli suyla hava köklerinin üzerine her hafta püskürtürüm. 10 günde bir kere püskürtürüm. Püskürtmekle bir zararı yok arkadaşlar. Aksine orkidelerimizin hava köklerini canlandırmış oluyoruz. Bu da orkidelerimizin sağlığı için önemli, çiçek açması için çok önemli. Salon çiçeklerimiz sadece aydınlık bir yere koyuyorum ve 15 günde 20 günde bir kere vitaminli sularla suluyorum. Bu şekilde çok güzel, sağlıklı ve formunu koruyorlar. Çok güzel gelişim gösteriyorlar. Gördüğünüz gibi hepsi sağlıklı ve hepsi çok güzel. İç mekan çiçeklerim bu şekilde çok güzel gelişim gösteriyorlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Videomu beğendiysenizse beğeni bırakarsınızsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.